Hani bunun duvarı şey ya, e, sıkıştırma malzemesi.
Asrın felaketi olarak nitelenen altı Şubat depremlerinin merkez üssü Kahramanmaraş'ta bir ilkokulda oluşturulan kütüphaneye depremde hayatını kaybeden Hasan, Hatice ve Sudenaz Çayırcı'nın isimleri verildi. Kahramanmaraş Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Kütüphanesiz Okul Kalmasın projesi kapsamında Onikişubat İlçesi Üngüt İlkokulu'nun hasar gören kütüphanesi, gönüllü adliye personellerinden oluşan otuz kişilik bir ekip tarafından yeniden onarıldı.
Beton değil ya. Onun için arkaya, onun için.
Kitaplar ve oyuncaklarla doldurdukları kütüphaneye ise adliye personellerinden Ökkeş Çaycı'nın depremlerde hayatını kaybeden annesi Hatice, babası Hasan ve kardeşi Sudenaz Çayırcı'nın ismi verildi.
Arkadaşım al.
Kütüphanenin açılış törenine katılan Çayırcı ailesinin yakınları duygu dolu anlar yaşadı.
Hani Türkiye'de ilk e, deprem şehitleri kütüphanesi olduğu için hem sevinç veriyor, hem heyecan veriyor, hem hüzün veriyor. Ya en sevdiklerin gidince ister istemez dağılıyorsun. Daha toparlanamadık da. Toparlanmaya çalışıyoruz ve bu süreçte de çok teşekkür ederiz Nail Hanım, e, başsavcımız ve birçok gönüllü ekip çok emek vererekten e, burayı ayağa kaldırdı. Bu süreçte de bizim yaramıza merhem oldular. Yani yalnızlığımıza, e, boşluğumuzu doldurdular. E, hepsine de Allah razı olsun. Bu süreçte hiç yalnız bırakmadılar. Yani küçük kardeşimi bir türlü kabullenemiyorum. Çok kötü ediyor beni. Çok özlüyorum yani. Çocuklarım da biz dört saat önce de o evdeydik. Hepimiz evdeydik. Annem hiç gitmemizi istemedi. Benim içime bir şey düştü. Gidelim dedim. Yani durmayalım. Sonra kapıya çıktık. Çocuklarım kalmak istedi içeride. Geri onları da kapıdan aldım. Siz de gelin gidelim dedim. Dört saat sonra bu deprem oldu. Yani kardeşimi de alıp çıkmadığıma çok pişman oluyorum. O benim çocuğum gibiydi. Çok özlüyorum. Yani herkesin acısı tabii ki kendinedir. Herkes büyük acılar çekti. Evlatlarını kaybetti, eşlerini kaybetti herkes. Bilmiyorum, çok büyük bir acı. İnşallah bu projeler çoğalır ve bu projelerle herkes e, bunun vesilesiyle biraz daha yaralarına merhem olur, toparlanır inşallah.
Yüz bin değil, iki bin trilyon. Şunu al sen de bak şurada.
altı Şubat depremde felaketi yaşadık. En kıymetli, en değerli dediğimiz insanları aramızdan kayıp gitti. Yani acı büyük bir acı, tarifi yok. Anlatması çok zor. Ancak hayat devam ediyor. Eşimiz için, kardeşlerimiz için, çocuklarımız için dimdik ayakta durmamız gerekiyor. Öncelikle yaşanılan bu felakette Çocuklarımızın yüreğindeki enkazı kaldırmak olmalı. Aslında bu denli kütüphaneler yaşayan bir ağaçtır diyorum. Babamızın, annemizin ve kız kardeşimizin isimlerini vererek onların isimleriyle isimlerini yaşattıkları için, yani burada kütüphanede okunan her kitapta onlara güzel bir dua olacaktır inşallah. Yani bu böyle bir düşünceyle yola çıkan, ailelerimize bu kütüphaneye ismini veren, bu denli büyük acımıza ortak olan, hafifletmek için elinden gelen her şeyi yapan herkese teşekkür ediyorum.
İnşallah çocuklara bir faydası olur ve ilk kez de deprem şehitlerimizin adını verdik. Bundan sonra da kuracağım kütüphanelere kısmet olursa deprem şehitlerinin adını vermek istiyorum. E ve bundan sonraki çalışmalarımda konteyner kentlere, kütüphane, kreş ve ana sınıfı kurmak olacak.
Evde ters taktım, baksana.